Hani bisiklet sözü vermişti deden. Sen yıldızlı pekileri getirince de tutmuştu sözünü. Baban da söz demişti, 18'ine gel, direksiyon senin diye.
Bir hesap alabilir miyiz?
Arkadaşlarına terfimi alayım bendensiniz dediğini unutmadın ya. Söz, bu ağacın altında evleneceğiz, halayın da başı olacağız demiştin. Güvenli, huzurlu ve mutlu bir yuvamız olsun diyen eşine söz vermiştin. O sözü de birlikte tutmuştunuz. Avrupa Konutları olarak bu toprakların insanlarından öğrendik söz vermenin kıymetini. Bugüne kadar sözümüz bir oldu. Herkesin beğenisini kazanan birçok projeye imza attık ve 50 bini aşkın kişiyi bekletmeden yuva sahibi yaptık. Avrupa Konutları, sözlerin gerçek olduğu yer. Şimdi de Başakşehir'de yeni bir yaşam sözü veriyoruz. 444 38 25 Avrupa Konutları Başakşehir. Emlak Konut güvencesiyle.